Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, ben Kaçırıcı. Ab, yanımdaki de Efe oyunda tanımadıysanız. Abimde bir sorun oldu. Oyun saçını vermiyor. Kel kaldı. Ben de kafasına ayakkabımla basıyorum.
Hani şimdi <clears throat> gel oyuna girelim.
Oyuna girelim.
Giriş yapak.
Evet, iki kişiliğe gireceğiz. İki kişilik yap.
Gel.
Yap.
Yaptım ya.
Giremiyorum. Giremiyorum.
Girebilirsin. Ha.
Ne oldu? Heh, geldi abimin saçı.
Ha, saçımı verdim.
Ama bizi niye oradan attı? Ben onu anlamadım.
Ne bileyim, öldürmüşüm. Hemen şuraya girek.
Oyun beni geriye uçuyor. Gel. Oldu. Kafamda ne? Evet. Da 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 dori dori tira.
<laughs> Saçı yoktu onun. Tamam, buradan bir şeyle alak.
Kömür al. Ben daha başlamadım al.
Al, altını alayım, satayım.
Kömür nereden alıyorduk? Heh.
Aha, altın yine yerine gelmiş.
Altın yine sat. Altın çok para ediyordu. O bayağı iyi. Gel her evden bir şey arayalım.
Git.
Her evde.
Kömür.
Her evde bir şey arayalım.
Hmm, şile kıyacağım mı?
Ne? Hayır. Ben her evden bir şey alacağım. Lazım değilse satacağız. Okey. Bir dakika, buralarda yüz yazıyor.
Okey.
Bu yüz dolar olmasın? Bakayım. Oh. Oh, wow, çok güzel.
Bir şey daha aldım.
İki yere düşünce para getirmiyor.
Bir, bir şey de on manatlık bir şey daha aldım.
Ne aldım? He, şema. Güzel. Burada niye hiçbir şey yok ya satmalık? Yok hiçbir şey, neyse.
Aa, bunu da yapıştırmak olurmuş.
Kalkmıyor ama. <clears throat> Ay!
Tamam. Bu,
Trenin altında kaldım.
buna çok el değmeyin, bu aşırı.
Sonra yine ya Ece'nin Ece'nin yine hangisi?
Yanacak. Kendimi yakacağım. <laughs> Üstüne oturacağım.
<laughs> Yani şimdi ben
Üstüne. Aha vallahi üstüne çıktı.
ben şuradan çömül ben şuradan çömüler almıştım.
Üstüne çıktı.
Nerede? Tamam.
O izin ver ben de alayım. Nereden aldım? Ha oradan mı aldım? Ben de alayım bir tane.
Benim sıfır altın kaldı.
Ben alayım benim. yirmi T L kaldı. Hadi.
Ben birini dersene.
Oğlum yirmi param var sadece.
Tamam. Şimdilik gidelim.
<laughs>
Benzinimiz yok. Ceva.
Oğlum ben bunu kenara yapıştıracağım.
Ecin. Neden?
Çünkü ortada durmasını istemiyorum.
Ne, nereye koyacak? Şura mı?
Hayır.
Nereye?
Şuraya. Ya da yok şuraya.
Geçsin tren üstüne koy.
<laughs> Tamam tamam ya. Ama ortada olmasın. Kenara koy.
Neden o?
Kenara, tam. Buraya koy işte. Bak şuraya.
Şuraya mı?
Biraz daha şuraya gel. Biraz daha. Hı, oldu. Okey. Şimdi gidebiliriz.
O düşmez, merak etme.
Kömür, kömür, kömürü unuttuk.
Çöm. Aynen, benzinimiz yok. Sen, sen bir tane koy.
Of.
Tamam. Ha.
Bir tane kömür yeter herhalde. Çünkü bir tane kömür koydum ne kadar arttı görüyor musun?
Tamam. O şeyleri
Ben burada duracağım çünkü şey gelebilir. Canavar. Ya da yok ben evleri görmem lazım benim. Ben zıplamayacağım ya. Ben az önce zıpladım yere düştüm.
aynen. At, attı silahlı silah adamlar olursa gelirim yanıma.
O sırada zıplıyorum. Okay.
Hele bizim noktamdan. Abi Amerika'da Amerika bayrağı var.
Nerede? Aa, karşıda bir tane yeri var. Yani ev galiba.
Bizim hiçbir şeyimiz yok zombilerle.
Çalışamalı. Burası ev mi? Yok, burası satın alacak bir dükkan. Zombi geliyor, kaç! Zombi geliyor.
<laughs> Bye bye.
<laughs>
<laughs>
Ne ne? <laughs> Niye gitmiyorsun?
Benzin bitti. <coughs>
Çabuk doldur. Çabuk, senin kömürün vardı. Okey, gidelim.
Her gün bir tane şey attım. <laughs>
Bir tane bir tane atak. Boşuna gitmesin.
Aynen ya.
Benim baktığım yere bak ya. Önümde boşluk var, ben bakmıyorum.
Ay ye yemek eti o pes olan yerde gıcıt. <laughs>
O zaman yemek yanar. Bütün içine atayım. Kömür yak. Oğlum hiçbir şey yok. Gece oldu.
Saklan içeri. Benzin, benzin bitti. Baş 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 baş. Şimdi şurana dedi. Baş.
Oğlum çabuk sen kömürleri buraya boşalt. Tüm kömürleri oraya boşalt.
Gerek duyam, duram.
Oğlum şimdi vampirler kurtaranlar falan gelecek. Çabuk ol. Çabuk ol. Şimşek çarp çakıyor. Çabuk kömürler koy, ben yakacağım.
O.
Nerede kömürler?
Ne oldu? Hadi. Ayağın altında.
Yaktım git.
Baş baş baş. Gidiyor gitmiyor bilmiyorum. Hadi.
Ay. Lan.
Yedi beş ne diyeceğim.
Sıcak mı? Karşıda bir tane kule var. Orada, orada sakın durma. Bir videoda izlemiştim, orada canavarlar vardı. Sese bak. Arabanın benzini şurada.
Zıplama.
Zıplamıyorum. Buraya geliyorum. Oyun beni alıyor. Karşıda ev gibi bir şey var.
Aa, aha.
Ay, yok, güvenli yer var.
Tez gitmeliyiz oraya.
Hayır, benzinimiz bitiyor.
Orada da olacak.
Emin misin? Aha geldik.
Burada hiçbir şey giremiyor. Burada şılaklar var.
Oy, çok güzel.
Çok güzel. Burada bir, bir tane gün geçirek.
Bence de güneş falan işte. Ben de etrafa bakıyorum ne var yakmalık falan. Yakmalık veya para edecek.
Buraya işine giremiyor.
Olacağım.
Çıplaklar var burada.
Aa burada buraya canavarlar gelse biz onları yakarız ki.
Aynen. Dedim ben şılakların tabanca şılakların mermilerine bakıp geliyorum.
yüz tane var, ben biliyorum. yüz tane var orada yaz yazıyor orada yüz tane diyor.
O, o kadar olmaz ya. Aa, ya bu tabancadan biz alaydık. Tamam, yolumuza devam edelim.
Aynen ya, ben bir şeyler arıyorum yakma. Yakmalık çünkü bizim kömürümüz bitti. Bir tane kömürümüz kaldı. Biz bir tane kömürle ne yapacağız?
Benim hiç kalmadı. Benim sıfır kaldı.
Bir tane.
Bir tane bile kalmıyor.
O yüzden diyorum işte yakmalık bir şey arıyorum. Ama burada sadece satın almalık bir şeyler var.
Yakmamam mı? Yakacak bir şey lazımdı.
Hiçbir şey yok.
Karşıdaki evlere bakak.
Oralara baktım ben hepsine.
Hastanede olar.
Yok. Ben baktım.
Yoldan tapabilir miyiz acaba?
Oğlum benzini kalmadı trenin.
Birazcık var.
Çok az var. Onunla da zaten buraya çıkamayız. İnşallah. Ben acaba şöyle mi yapsak? Ben buraya canavarları çekeyim. Canavarlar da gelsin burada ölsün, onların ölüsünü yakak, olur mu?
Olur.
Nasıl çekeceğim?
Ne bileyim Mira.
At yok mu at?
At hayır.
Ben nasıl yapacağım?
Abicim bir dakika yok.
<gasps> At var, at var, at var, at var.
At neden?
Karşıda.
Ama
Nasıl bineceğim?
bilmeyi biliyorsun.
Bilmiyorum. <gasps> Unicornmuş hem de. Gel bakayım atçık. At gelsene.
Kaçıyor.
Gel ben sana bineyim.
Ben de...
Oğlum kaçıyorlar.
Neden?
Bilmem.
Ben çok yakınım atlara. Lan o, lan niye yakınsın? Sen nereyeydin? <laughs>
Oğlum çok uzaklaştı.
Tren, treni biraz kaybedecek.
Bence de gel geriye dön.
Ya biz şimdi neyle gidecek amına kodum?
Bilmiyorum, akşam olsun zaten buralar zombi de olmaz mı? Zombileri buraya çekeriz. Olmaz mı?
Olur.
O zaman akşam olmasını bekleyelim. Arkadaşlar videoyu da durdursun arkadaşlar. Beklemeyin.
Arkadaşlar akşam oldu.
Akşam oldu. Şimdi de canavarları bekliyoruz. Canavarlar çekeceğiz. Nerede canavarlar? Kurt adam sesi.
Ben sen git, ben burada kalayım.
Oğlum zaten buranın mermileri var ya, niye korkuyorsun?
Hmm, doğru.
<laughs> Üç tane mermileri var zaten.
Ben onlara yukarıdan bakacağım.
Ses neydi? Bu ses, on ses neydi?
Ateş ettiler. Kime?
Abi,
Güneş olanda götürürüz.
abi ben çok korkuyorum abi.
Merak etme, gelemezler.
Ya gelirlerse?
Dışlaklar var.
Ya silahların mermileri biterse?
Gelişir. Lan Allah.
Ya biterse sana kardeşim. Az önce baktık ya, onlar da mermisi bitmiş ya. Ben de korkuyorum.
Kaçamazsın.
Benzinimiz yok.
Var. Bir damcı var.
Yok sen az önce onu ileri giderek harcadın.
Bu ne?
Ne?
Gidiyorum boş. Kaldık burada. Abi. Uy, bir canlı öldü.
Ne?
Ha.
Yanmışsa nerede?
Devam.
Oha. Buraya gelebiliyorlar ama. O yüzden dışarıya çıkmayalım. Gündüz toplarız. Gündüz burada canavar olmaz.
Aynen. Aynen.
Yani buraya kadar gelebiliyorlar. Onu öğrendik. Buraya kadar geliyorlar. Tam buradayken geliyorlar.
Heh. Yes. Şimdi şu. Bunları toplayak.
<laughs> Dana boyda adamdı. <laughs> Oy başıma.
<laughs>
Başıma ateş ettin.
Ateş mi? Bir tane daha var. Bir dakika, onu bırak, onu bırak, onu bırak, bırak onu.
Neden?
Bak bunu nereye sığdıracağım bak. Bakın.
<laughs>
Bu dana boyda değil mi?
Aynen.
Şimdi onu bırak.
Çalın. <laughs>
Bize biraz daha lazım.
Aynen. Çölde de ateşe olmuş öyle. Aa, içeride var.
Var mı? Getir getir. İçeride ne işi var onun?
Burada ölüyorum ben, ne yapıyorum? Bu, bu burada ölüyorum ben, ne yapayım?
Bir dakika, onu götürmek zor olacak. Onu bırak. Onu götürmek zor olacak. Bırak onu, bırak.
<laughs> Neden?
Onu götürmek işte zor olacak. Bırak. Heh.
<laughs> Tam bir oydu adamdı. Tamam.
Yaktık. Başka var mı?
Beynimiz yüzde de olmalı.
Bence de olur.
Köllere, çöllere bakak.
Ya dışarıda da ölmüş olabilirler.
Dışarılara. Aynen.
Sen oraya bak, ben arkaya bakıyorum.
Burada yok.
Hmm, yok. Ben de bakayım. Bu tarafta var mı acaba? Zombi ölüsü falan. Bakayım. Yok. O ne lan? Hmm. Neyse hadi bu kadar yeter. Zaten başka ölü yok. Lan?
<laughs> Neyse. Benzinmiş. Hele şu var şükür.
Var ya. Çok şükür ki var.
Aynen. Ya kan neçədin?
yirmi üç.
yirmi. Lan yavaş kırdın kırdın. Buradan mısın?
Bu kadar.
Kaçmışım.
Bak.
Haber.
Hadi.
Hani.
on kilometre seyahat yolu yolu o e, ödülünü kazandı.
Aynen.
İnşallah canavar sana ölmez. Geçen böyle bir yerden geçiyor. Canavarlar ateş ediyordu. Atlılar. Ne oldu?
Bezimiz var.
Oğlum o zaman niye durdun? Gitsene.
Oğlum oraya bakmak istiyorum.
Ha, ev varmış. E, içinde canavar olmasın? Canavar var, geliyor.
Burada.
Kaç. Kaç.
Ne akşama kadar gelsinler. Lan nerede mi geliyor bu? <laughs>
Bir tane daha var. Burada da canavar var mıdır acaba? Dur bir.
O hala da peşimizden geldi.
Yok gelmiyor. Yok. Orada canavar yok. Galiba. Orada galiba canavar yok. Neyse gel. Kürekle gidelim.
<laughs> Aynen. Plekle vuruyoruz.
Kafasına kafasına.
Aa, vurmak oluyor.
Evet oluyor.
Gel.
İçeride bir şeyler var. Yok zombi var burada.
Vur. <laughs>
Ölülerini de yakarız. Çok güzel olur.
Aynen.
Hayır ölmedi. Zombi.
Aa, kitapları da yakarım.
Aa yakarız.
Sen kitaba?
<gasps> Bunları da satarız.
Aynen. Ben de yer galiba doldu.
Bende de olmadı. En çok on tane koymak oluyor.
Tamam.
Zombi ölülerini de koyalım. Şimdi de zombi ölülerini yakalım.
Aynen, benzinimi, benzinimi çok az.
Gel bakalım. Az değil de yani birden biter.
Aynen.
Bitebilir.
Benzin sıfıra yakındı.
Lan bu ne lan?
Ne? Kurt.
Kurt mu? Gelemiyor değil mi?
<laughs> Bu ya? <laughs> Lan ne yapıyorsun? Yakmak olmuyor.
Yakmak oluyor. Yaktım ben az önce. Gel lan buraya.
<laughs> Kazmak istiyor. Hoppa.
Gördün mü?
Dur.
Hey, Allah benzine bak. E bunlar çok şey yapmadı.
Hakim iş.
Evet. Yolu da iyi göremiyorum. İnşallah satacak bir yer olur da.
Satıcı bir yer olsa.
Para olur.
Aynen.
Önemli şeyler.
Uy.
Ateş ediyorlar. Güvenli bölge. Ne olur güvenli bölge olsun. Hayır benzinimiz bitti. Ne yapacağız? Benzin bitti.
Aynen, ona da geliyor.
Benim de çok iyi.
Boku yedik galiba.
Bence de.
Şunkan, benim şunkamda bir şey var mı? İki tane bir şey var. Yok, onlar satacağı bir şey.
Benim de.
Kitap var mı? Kitap.
Aa, kitap vardı bende, bir dakika. Kitap olmalıydı ha.
Sat. Yok, ne satması onu yak.
Yakmıyor.
Yakılmıyor mu? Ha?
Yaktım.
Yine gidiyor.
<laughs> Oldu, merak etme.
Ah, kitap. Kitap çatacak götürür.
Bir tane daha kitap olmalıydı.
O bende.
Evet, tamam. Onu da çıkar hemen.
İndi yok. Yapma.
Hayır.
Yapma.
Çıkalım bence. Kürek.
<laughs> Adam
Biz sandık ki. Biz sandık ki biz boku yedik ama biz hepsini öldürdük ya.
Aynen.
Bence gidip öldürelim.
Aa, onu yandırdım. Gelin lan buraya eşekler.
Gidip yak. Aa, buradan da güzel şeyler çıkar ha.
Aa. Aa, biz buradan başlamıştık. Biz buradan başlamıştık.
Evet, gel gel.
Zombiler bak bırak.
Buradan vurmak oluyor, ne güzel. Hepsi de gerizekalı. Buradan gelmeyi düşünmüyor vallahi. <laughs> Aa, neyse bu da gerizekalı gelmiyor.
<laughs> Kurt adam da değil çağlı.
Kurt adam, aa, yok gelmiyor. Kurt adam en geri, en gerizekalısı oturuyor.
Gelmem. Aynen onu öldürdük. Tamam.
Çok güzel. Başka zombiler de var. Öldürelim mi? Aa, senin canın az. Benim canım çok. Senin canın niye az? Neyse gel bunlara götürelim. Ben çuvala koyacağım. Çuvaldan götüreceğim.
Ben direkt elimle yapacağım.
Ben çünkü götürmek istemiyorum. O neydi? Lan! Oğlum öldür bunu. Evet.
Dedi.
Evet, çok güzel. Biraz daha alsak mı?
Bence bunların hamısını öldürək atak.
Bence de, hem de bir şey bulmuş oluruz. Neyse gel şimdiden yakalım. Çünkü yerimiz dolmasın.
Aynen. Oğlum biz biz kahraman olduk mu? Şamas Karataş burayı direkt kaçıp geçmiş idi.
Evet.
<laughs> Oğlum şatar konuş.
<laughs>
Bu onu onlar burada şatar. Vampir. Burada vampir var.
Aa, vampir de.
İşimiz zor olacak.
Evet. Gitme gitme.
Ay gidelim de.
Hayır.
Neden?
Gitme. Biz bunların hepsini öldürsek burada güzel şeyler de çıkabilir. Sen şey misin? Gerizekalı mısın?
Benzin yüz oluyor. iki yüzü yaparız herhalde benzin.
Benzin bayağı çok. Zaten gelseler kaçabiliriz.
Ama yine de ama ama yine de çok olmaz. Gel.
Lan?
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Niye gerizekalı?
Aynen. Zengin vampir de o. Tamam. Gelin lan buraya itler.
Bunun evin içinde.
Abi çilek mi lan? Götürlerine sokuruyor.
Evin içine niye girsin? Aa yok girmemiş. <gasps> Kaç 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 kaç. Sür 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 sür.
Gel.
Sür sür. Bir dakika bunu buradan vurabilirim. Hey onu sür. Hey onu ben öldürdüm. Öldür öldür öldür. Hey. Hey zombi öldür derim sen kaçırsan hemen koyup.
Gel.
Git.
Hı.
Git dedim.
Öldüm.
Sen mi ben mi? Sen önünü de satabilirsin. <laughs>
Ben öldüm.
Sen git. Ben de.
En baştan başlayak gerek.
Neyse arkadaşlar bence video bu kadar olsun çünkü öldü. <laughs> Öldü.
Her neyse. Bence yeniden başlayak.
Bence gidelim. Bence şey yapalım.
Ne?
O videoyu kapatalım.
Yeni, yeniden başlayak ha?
Yok, videoyu bitirelim. Çok uzun oldu.
Ee,
Çok uzun oldu işte. Kapatalım.
Oğlum ne oluyor? Ya şimdi video çektim. Ya video çektim. Evet arkadaşlar, biz
Adı, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İçin çok teşekkür ederiz.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.